Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun hem de ilk videoda Asiye'yi böyle düğüne gidecek falan demiştik. Böyle e, süslemiştik. Şimdi makyaj temizleme videosu. İlk olarak kıyafetini çıkaralım. İlk olarak bu arkadaşlar kıyafetini çıkarsın. Git soyunma odasına, git git git. Hadi çık soyunma odasına. Hazır mısın? Gel.
Hazırım.
Ya, harika olmuşsun. Ee, ilk e, saçını açayım ben, bir at kuyruğu yapayım. Evet, güzelmiş kıyafetin. Senin kıyafetin değil mi?
Hı hı.
Tamam. Orayı elleme elleme. Şimdi ben saçını açıp at kuyruğu yapayım. Böyle önüne geliyor ya. Makyajı temizlerken önüne gelmesin. Ben saçını yapayım. Ee, hadi gir oraya, saçını yap. Gir oraya. Hadi hazır mısın Asiye? Çık.
Hazırım.
Gel. Gel.
Geliyor.
Ya gelsene. Tamam, saçın mük olmuş. Şimdi hadi yürü.
Ay.
Geç içeri. Asiye neredesin?
Kapının arkasındayım, çık.
Neredesin?
Kapının arkasındayım, çık.
<laughs> Orada mısın? Hadi bakalım makyajını temizleyelim. Çık. Arkadaşlar. Şimdi bizi şöyle görebiliyor musunuz? Arkadaşlar. Şimdi ilk olarak pamuk yok mu? Ha. İşte pamuk burada gözüyor. Görüyorsunuz. Şimdi ben aa makyaj temizleme jeli makyajların yanındaydı. Ben makyaj temizleme jelini getireyim.
Ne yapıyormuşuz? Bir daha yapmıyormuşuz. Ne yapıyormuşuz? Bir daha yapmıyormuşuz.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle var. Bir tane daha var. Diğeri de şöyle. Burada da pamuk. Ee, şimdi ilk olarak yüzünü normal yıka. Yıka. Yıka yıka.
Ama hala
Efendim.
şey bu kalpler kapsa bir şey olmaz lütfen.
Gitsin, bir şey olmaz. Hepsi gitsin. Sonra tekrar yaparız.
Ama kalp kalsın, tamam mı?
Asiye hepsi gidecek.
Hı, tamam. Bu nasıl bir şeymiş ya?
Şimdi arkadaşlar tuvalet kağıdıyla deneyeceğiz ilk olarak. Tuvalet kağıdını şöyle ıslattık.
Üç çabuk gidiyor.
Aslında sürdük. Bununla yanakındaki hani ten renk olan var ya fondöten. Bak bu tarafın farklı, bu tarafın farklı. Ruju bulaştırması. Gözüne gelmesin sıvı sabun sürmüştüm. Bak bana.
Kızım.
Gözündeki kalp her şeyden önce çıktı bak. Sen bir de çıkmasın diyorsun. Hem her şeyden önce çıkıyor hem de diyorsun ki o kalsın. Yıka yüzünü. Hadi yıka. Yıka sana tuvalet kağıdıyla sil. Normal su sadece. Yani yüzün yarısı gitti. Şimdi makyaj temizleme jeliyle yapacağız. Pamuk alalım.
Bunu ben yapabilir miyim? Lütfen. Ben biliyorum.
Ha çok iyi. Bu başka bir şey. Tamam, pamuk aldık arkadaşlar. Şimdi bunu yeni aldım. Bunu deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Hop.
Benim yüzüm deleniyorsun.
Ay. Sürdüm arkadaşlar.
Hmm, ağzım sulu.
Şimdi ne yapacağımı siz çok iyi biliyorsunuz. Aa, baloncuk çıktı. Ama bu şey gibi çıkıyor. Yerinden sıkalım ya. Bu neymiş?
Ah.
Şu kadar çıktı. Gel gel gel. Yüzüne sürelim. Gel.
Dur burnumda.
Kapat gözünü.
Bir tane kaldı burnumda.
Gel gel. Kapat gözünü. Kaşlarını da silelim. Kaşlarını da şey sürmüştük. Yıka. Yıka.
Yüzüm seraldı. Oy.
Baloncuklar hala havada uçuşuyor.
Bakayım. Uçmuyor.
Bak şuradan da bir tane uçuyordu, patladı.
Su bu sadece. Aç gözünü, aç su. Şükür artık. Kapat gözünü şurada.
Gözüm, ay gözüm yara benim. Acıyor.
Gözüne ne oldu?
Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Ben yapayım.
Bak.
Ben yapayım.
Asiye! Ben sen bana bak diye yapıyorum. Bakmıyorsun. Son bir kere yüzünü yıkanalım ben.
Burada girisi.
Bir şey olmaz. Ben şunları alayım. Tamam hadi gel. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi gel. Şunları da götürelim.
Kartını alayım, dur bekle, kartını alayım. Kartını.
Gel, odada havlu var. Onu silersin. Evde yalnızız, her tarafın ışığı kapalı. Banyonun ışığını kapısını kapat gel. Burayı da hala düzenlememişiz. Şöyle kalsın, sonra düzenleriz. Gel sil havlu, sil havluya yüzünü.
Dur.
Sil.
Bak.
Sil hadi sil.
İçinden kir çıktı.
Sil. Tokanı düzelteyim. Çıkmış.
Benim gerçek gözüm. <laughs>
Şunu takayım ya. Tokasını taktım arkadaşlar. Şimdi günlük bakımı yapacağız. Otur buraya.
Tabii ki.
Oturmasan da olur. Ayakta da olur. İster otur ister oturma. Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz? Ve şimdi bakım yapacağız. Krem süreceğiz. Ben bunu da kollarına süreyim.
Hmm. Hala ben beyaz mıyım?
Esmersin sen.
Annem diyor. Şu. Hala Ömer, Ömer peki?
Şimdi arkadaşlar biz makyaj yapmayınca doğal olun, olalım diye kaş kirpiklerimize vazelin sürüyoruz. Böyle rimel gibi oluyor. Hani kirpiğin büyük yapıyordu ya. Bir kere sürmüştük ya. Rimel gibi yapmıştı. Aç gözünü aç. Yukarı bak.
Kirpiğimi sürme.
Aç, kapat. Dur, aç gözünü, aç, aç. Hiç kapatma. Harika oldu. Aynı rimel gibi.
Elimi sürebilir miyim? Evet.
Elini buçuk çek yapar. Bu vazelin. Şimdi normal bakım. El kremi sürelim. Getir elini. Parfüm sıkayım.
Parfüme ne gerek var? O da mı dolmuş? Bakın.
Alt, şimdi dudak nemlendirici. Altından bunu süreyim. Üstünden diğerini.
Zaten hiç renk yapmıyor.
Tamam. Şimdi bu. Evet arkadaşlar, Asiye'nin günlük bakımı bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bize örnek olarak videolar verin. Biz ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Kirpiğini göster. Kapat gözünü. Bakın rimel gibi oldu. Hoşçakalın arkadaşlar. Bize video önerileri verin. Ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Hoşçakalın.